Değerli arkadaşlar, yeni bir Godfather üzerinden hukuk anlatımıyla sizlerle beraberiz. Godfather'da baba Johnny için oynayacağı filmde yapımcıya reddedemeyeceği bir teklif yapacağım diyerek Tom Hagen'ı gönderiyor. Ve burada adamın yatağına en sevdiği atının kesik başını koymak suretiyle adamı tehdit ederek filmde rol alması, Johnny'nin rol alması sağlanıyor. Bu korkutma yoluyla bir hukuki işlem yaptırmak anlamına gelir. Peki korkutmayla hukuki işlem yapmak zorunda kalan kişi ne yapabilir? bir. Korkunun etkisinin ortadan kalkmasından itibaren bir yıl içinde sözleşmeyi iptal edebilir ve uğradığı zarar için tazminat isteyebilir. iki. Film çekildi. Korku ortadan kalkmadı o ana kadar. O yüzden film artık çekildiği için, yayınlandığı için sözleşmeyi iptal edemeyebilir. Bu durumda sözleşmeyi iptal etmeden sadece tazminat isteyebilir. Ve üç. Henüz ödemediği bir tutar ücret varsa da defiyi ileri sürme yoluna gidebilir.
Bir sabah kalkınca görebilirsin yatakta at başı, Don Corleone tarzı, bu rap değil ölüm marşı. Naber homie? Ben Master Sinister Sensei.